Kızlar girdi. Şimdi biraz sonra karma 88.
588. Abi sana ben gelebilir miyim?
Нам здесь очень нравится. Мы каждый год сюда приезжаем, потому что здесь Среднегорье. И те люди, например, которые сейчас даже которые лед заливают в машине, это люди, которые работали раньше, когда я еще был ребенком.
İlk kez gelmiyorlar Erzurum'a. Diyor ki biz ta sporcu zamanında hocamız geldi buraya kamp için. Yüksek rakım olduğu için daha çok sporcu tercihi oluyor. Şimdilik burada diyor hem Erzurum'u artık tanıyoruz hem de buz yapan ekipman olsun, personel olsun hepsini tanıyoruz. Artık bir aile gibi olduğumuz için buraya tekrar tekrar tercih ediyoruz.
17 человек, ну, спортсмены, если считать, 9 ребят и 9 девушек получается.
18 kişiyle geldiler. 9 erkek, 9 kız olarak.
Ага, и 3 персонала.
3 kişi de teknik ekip. Şimdi her spor, hem sporcu olsun, antrenör olsun en büyük hedefler madalya tabii ki de. Bizim için diyor Kazakistan bu yıl ilk, yani tarihte ilk oluyor ki aynı ülkede ve aynı şehirde iki tane Dünya Kupası olacak. Bu konuda bizim beklentimiz çok büyük. Hem ülke adına hem biz antrenör adına çok büyük beklentimiz var. Tabii ki de madalya her sezon bizim için yeni bir hayat gibi başlıyor. Sıfırdan başladığımız için bu sezonda tabii ki de madalya ve başarıları bekliyoruz.
И те же страны. Поэтому в Алмату приедут те же страны. Сами знаете, то, что все страны, многие страны очень сильные спортсмены. Поэтому от нас будет требоваться максимального результата, потому что то, что он говорит, преимущество, это не всегда сказывается в домашних стенах, потому что это у нас, как сказать, не футбол, не волейбол и не хоккей, а шорт-трек. Шорт-трек — это непредсказуемый спорт. Мы можем ехать первыми и на последнем вираже упасть, например. Всякое бывает. Поэтому мы будем надеяться на одного Аллаха, будем от спортсменов ждать высоких результатов.
Şimdi Dünya Kupası'na bahsetmiş olursak her yıl 6 tane Dünya Kupası oluyor. Ve her yıl yaklaşık olarak aynı sporcular katılıyorlar oraya. Sporcuları tanıyoruz. Tabii ki bizim bu konuda ev sahipliği yapıyoruz ama her zaman avantajlı olmayabilir. Çünkü sporcu baskısı daha çok oluyor, sporcunun stresi daha çok oluyor ve short track böyle bir branş ki basketbol gibi değil, futbol gibi değil, hiç beklemediğimiz şeyler olabilir. Birinci olan düşebilir, sonuncu olan birinci olabilir. O yüzden biz sadece Allah'a emanetiz bu konuda. Ama tabii ki biz de ona göre çalışıyoruz ve en iyisini yapmaya çalışacağız. Şimdilik kamp 24 gün sürdü ve daha yarışlara kadar zamanı var. Zamanı olduğu için şu an maksimal forma gelmemişler. Ama buradaki hedef teknik, daha iyi teknik olmak, daha dayanıklılık elde etmek için bu kampı yaptılar. Onu da başarılı bir şekilde bitirdiler. Daha sonra da bir kamp daha var Kazakistan'da. Orada daha çok artık yarışa yönelik çalışmalar yapılacak.
Я участник трех Олимпийских игр. Это в 2014 в Сочи, в 2018 в Корее, Пхенчхан. И вот эти последние Олимпийские игры в 2022 в Пекине, в Китае. Два раза был знаменосцем на Олимпийских играх, да, капитан, чемпион Кубка мира, многократный призер Кубка мира, призер Универсиады зимних международных, призер азиатских игр, также, да, многих соревнований международных.
Sporcunun başarıları çok fazla. Öncelikle en önemlisi 3 kere olimpiyatlara katılmış. 2014, 2016 Soçi'de katılmış. Daha sonra Kore'de katılmış. En son Çin'de olan olimpiyatlara da katılmış. 2 kere olimpiyatta bayrak taşımış. O çok büyük bir başarı sporcu için. Dünya kupalarında altın madalyaları var. Üniversitelerde altın madalyaları var. Asya oyunlarında altın madalyaları var. Başarıları çok fazla. Şimdi bu yıl zaten olimpiyat oyunları vardı. Olimpiyat oyunlardan sonra şimdi yaz hazırlık kampında burada. En iyi derecede göstermeye çalışacağım diyor kendimi. Özellikle Kazakistan'da olan kupalar benim için önemli. Çünkü orada benim evim, akrabalarım, arkadaşlarım orada. Onları sevindirmek istiyorum. İyi bir derece göstermeye planlıyorum, çalışacağım orada. En iyi dereceleri göstermeye çalışacağım. Kazakistan'da tabii ki diyor yarışlarda benim ailem de gelecek, akrabalarım gelecek, arkadaşlarım gelecek ve beni seven, spor sevenleri gelecek. Bu konuda hem daha kolay olur, hem onların desteği hissedeceğim, hem de bir tarafta da daha zor olur. Çünkü üzerimde çok büyük bir baskı olacak. Onları sevindirmek istiyorum.
Onlar sevinsin istiyorum. Daha önce 2018'de de böyle bir yarışları vardı orada. Diyor bu konuda biraz daha tecrübeliyim artık. O kadar psikolojik baskı hissetmeyeceğim. İnşallah çok iyi bir sonuçlar gösterebileceğim orada.
Но этого мало, и мы идем вперед, вперед, стремимся выиграть еще чемпионат мира и еще Олимпийские игры. Смотрим только вперед.
En önemlisi yine sporcular için 3 tane olimpiyat oyunlara katılmış. Dünya kupalarında madalyaları var. Junior şampiyonlarında madalyaları var. Ama diyor bunlar bize yetmez. Biz her zaman ileriye bakıyoruz. Daha çok madalyaları istiyoruz, daha çok başarı istiyoruz. Hem dünya kupalarında hem de olimpiyat oyunlarına.
<laughs> Я скажу так, будущее я не могу предсказать, но настрой у нас боевой. Мы считаем, что мы топовая команда, и мы готовимся очень усердно. И самое главное, у нас настрой боевой.
İleriyi göremem. Böyle bir şeyim yok diyor. Ama biz çok çalışıyoruz ve dünya çapasında biz başarılı takımların arasındayız. Çok çalışıyoruz, çok çaba gösteriyoruz ve inşallah bunun sonucu da göreceğiz.